Gençlik yıllarını Bastia'da geçiren Alexander Djiku, A takımına yükseleceği yıl olan 2014 yılına kadar altyapı takımında forma buldu. Djiku ilk çıkışını ise 2013 Coupe de Ligue maçında Evian'a karşı yaptığı diyebiliriz. O maçta ciddi bir performans gösteren Djiku, profesyonel kariyeri için ciddi bir performans göstermiş ve kendini kanıtlamak için önemli bir adım atmıştı. 1 Temmuz 2017'de Lig 1 ekibi olan SM Caen ile 4 yıllık sözleşme imza atan Djiku, sezona fena bir giriş yapmamıştı. İlk golünü ise 21 Aralık 2016'da Marsilya ile oynadıkları 2-1 yenildikleri maçta takımının tek golünü kaydederek atmıştı. İki sezonda toplam 59 maça çıkan Djiku, istikrarını bir nevi kanıtlamış, düzenli maça çıkabildiğini gösterdikten sonra 2019 yılında Strasbourg'a transfer oldu ve orada da 4 yıllık sözleşme imzaladı. 6 milyon euroya transfer olan Djiku, Strasbourg'un en pahalı transferi olarak kayıtlara geçmişti. Bu ücret becerilerinin yanında belki de istikrarlı performansına verilmişti. 2020 yılında gösterdiği etkili performansla Lig 1'in en iyi stoperler arasına girmeyi başaran Alexander Djiku, Gana milli takımından ilk defa daveti 2020 yılında almıştı. Milli takımla maça çıkmaya başladığından beri göze çarpmaya başlamış, sürekli forma şansı buluyordu. Yıllardan 2021-2022 sezonuna geldiğimizde ise en iyi sezonunu geçiren Alexander Djiku, Gana Futbol Ödülleri'nde yılın futbolcusu seçilerek kariyer zirvesini yaşamış oldu. Lig 1'de ise 6. sırada bitiren Strasbourg'da etkili performansının yanında milli takımda da 2022 Dünya Kupası elemelerinde etkili performansıyla da bu ödülü almayı başarmıştı. Peki Djiku'nun avantajları ve dezavantajları ne? Avantajlarından başlayacak olursak bir kere sert bir stoper. Topa daha çok sert basan, ikili mücadelelerden kaçmayan, hamle yapan bir oyuncu. Alan kapatma noktasında da karnesi pek iyi. Boyu 1.82 olmasına rağmen stoperlere göre kısa bir boy oranı bu. Dengesini çok iyi ayarlayabilen, kafa toplarında etkili bir isim. Tam bir ikili mücadele adamı diyebiliriz. Yanında bileği kumaşı sağlam bir stoperle etkili olmaması için hiçbir neden yok. Şu an yanında aktif olarak Perez var. Perez'in her ne kadar oyun kurucu özelliği olsa da akıllarda olan soru işaretleriyle daha iyi bir stoperle birlikte iyi bir verim alınabilir Djiku'dan. Bunlara ek olarak da sürekliliği olan bir topçu. Her sezon ortalama en az 25 maça çıkabilen biri. Bu kadar sakatlık vakasının yanında Süper Lig'de hiç de fena bir sayı değil. Dezavantajları da yok sayılamayacak kadar olan bir topçu Djiku. Belki de en önemli eksiklerinden biri hantal olması. Bu sezon zaten araya atılan paslardan bu kadar çeken bir Fenerbahçe varken bu transferin yapılmasına gideri mantığı ben çözemedim. Evet, iyi bir alan kapatıcı olabilir ancak akan hızlı oyunda hantal kaldığında hangi alanı kapatacaksın? Az önce dediğim gibi arkaya atılan toplara geri yetişmede problem yaşayabilir. Refleksleri bir Fenerbahçe stoperi kadar şu anlık yeterli değil desek çok da yanılmayız. Aynı zamanda kariyerinde ciddi anlamda büyük bir kulübün olmaması ve yaşının 29 olması onu bu konuda soru işareti yapıyor. Biraz sürpriz bir yumurta diyebiliriz Alexander Djiku için. İşin özeti Fenerbahçe Alexander Djiku ile 3+1 yıllık sözleşme imzaladı. Uzun süreli bir sözleşme. Fenerbahçe'nin bu uzun vadeli yatırımı bakalım bize ne gösterecek. O zaman sizi biraz Alexander Djiku ile baş başa bırakıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak gelecek videoları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.